Merhaba, QUP ailesi olarak 2022'de herkese başarılı, mutlu ve sağlıklı yıllar diliyoruz. Herkese iyi seneler.
Merhabalar, yeni yılda mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. QUP ailesi olarak yeni yılınızı kutluyoruz. Teşekkürler.
QUP ailesi olarak herkese sağlık, mutluluk, huzur ve tabii ki bol kazançlı bir yıl diliyoruz. İyi seneler.
Merhabalar. Yeni bir yıla girerken herkese sevgi ve barış diliyorum. Felaketlerin, acıların ve savaşların geride kaldığı bir yıl umuduyla iyi seneler.
Merhabalar, QUP ailesi olarak huzurlu, mutlu ve en önemlisi sağlıklı bir yıl olması dileğiyle iyi seneler.
Tüm sessizliklerimizi gülüşlerimizin dolduracağı yeni bir yıl diliyorum. QUP ailesi olarak herkese mutlu yıllar dileriz.
Merhabalar, yeni yılınızda yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi eksik olmasın. QUP ailesi olarak yeni yılınızı kutluyoruz.
QUP ailesi olarak hepinize mutlu, huzurlu seneler diliyoruz.
Merhabalar, 2022 yılında herkese iş kazalarının olmadığı sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Herkese iyi seneler.
Herkese iyi seneler.